İlk Zootopia filmi iki bin on altı yılında tüm dünyada bir milyar dolar gibi müthiş bir gişe hasılatı başarısı yakalamıştı. Bu rakamı gören filmin yapımcıları devamını dokuz sene sonrasında getirmesi biraz tuhaf. Bu rakamları hemen gördükten sonra yapımcılar kolları sıvayıp bu altın yumurtlayan tavuğun ikincisi için devam filmini yapmalıydı aslında, değil mi? Bu yılın sonunda gösterime giren film Zootopia iki değil, Zootopia üç olmalıydı. Çünkü bu kadar uzun süre aralık verilmiş bir filmin unutulluğu çok olası olduğundan devam riski taşır. O zaman on yaşında filmi zevkle izlemiş bir çocuk şu an on dokuz yaşında ve filmi unutabilir, devamını izlemek konusunda da hevesli olmayabilir. Fakat Zootopia ikide bu sorun görünmüyor. Sinemada arkamda oturan sanırım yirmili yaşlarında bir izleyici, filmin ilk dakikalarında izlemeyenler ya da hatırlamayanlar için kısa bir özet geçildiğinde tavşanın repliklerini aynı anda onunla tekrar etti. Sizin sözünüze karşı sizin sözünüz. Sizi dolandırdım tatlım. Yeni Sinema Vizyon'da Disney'in yeni animasyonu Zootropolis iki incelemesi yerini alıyor. Abonelik, beğeni ve yorumlarınıza destek olmayı unutmayın. İyi seyirler. Jared Bush ve Byron Howard tarafından yönetilen film, Bush'un senaryosuyla ilk filmin bittiği yerden devam ediyor. Judy ve Nick tam teşekküllü polisler. Nick ilk filmden hatırlayacağımız üzere bir dolandırıcıydı ve ilk filmdeki gayri resmi ortaklık bu filmde resmiyete dökülmüş durumda. Kanun nizam çerçevesi içerisinde emniyet çatısı altında ortak olurlar. Ancak polisler arasında henüz saygı kazanamamışlar ve ortaklıkları eskisi kadar kaygısız değildir. Judy hala Zootropolis'i kendini durdurmaksızın kurtarmak isteyen kişi. Nick ise dünya olduğu gibi ve ölmeye değmez pragmatik felsefesini savunuyor. Farklı yaklaşımları hikayeye sağlam bir duygusal temel veriyor. Aralarındaki çatışmalar yapay görünmüyor, bir şaka gibi de görünmüyor. Gerçek, insani ve aynı zamanda hoş. Ama yine de bir tilki ve bir tavşan. İkilinin bir komplo ortaya çıkarıp hayvan metropolünü kurtardıkları doğru. Ama bu artık Zootopia polisiyle istediklerini yapabilecekleri anlamına gelmiyor. Örneğin limandaki bir operasyon sırasında kendi başlarına yola çıkıp ellerine yüzlerine bulaştırmaları gibi. Şehirde vahşi bir kovalamaca ve bir dizi kazadan sonra Bogo bunu tekrar ederlerse eğer onları ayırmakla tehdit eder. Tabii ki yine başları belaya giriyor. Bogo ayrıca birbirlerine uyum sağlamakta zorlanan partnerler için ilişkileri üzerinde çalışmak ve birbirlerini gerçekten tanımak için Partners in Crisis adlı psikolojik seanslara onları gönderir. Böylece farklılıklarını kabul edebilirler. Bu da hikayenin ana temalarından biridir. Liman operasyonunda bir parça yılan derisi bulunmuştur. Tüm sürüngenler aslında çok uzun zaman önce hayvanlar şehrinden yasaklanmıştı. Tüm bu olay bir zamanlar hayvanlar şehrini kuran ve şehrin farklı iklim bölgelerini mümkün kılan hava duvarlarını inşa eden Vaşak ailesiyle ilgili olabilir mi?
İkinci film dünyayı doğal ve aynı zamanda şaşırtıcı bir şekilde genişletiyor. İlk filmde olmayan bir şeyle, sürüngenlerin dünyasıyla ve onların kültürleriyle karşılaşıyoruz. Gary adında bir engerek var. Komplo teorisi podcaster'ı Nibbles ve otoriter Linux ailesinin garip ama dost canlısı üyesi Pawbert var. Ayrıca yeni bir belediye başkanı var. Oyuncudan politikacıya dönüşen Brian Winddancer müthiş bir yeleğe sahip bir at var. Ve film bir sürü yeni ortam getiriyor. Her biri bir öncekinden daha harika. Bir kunduz neredeyse her sahneyi çalıyor ve bu kunduz diğer sürüngen türleri hakkında bilinebilecek her şeyi bilen bir kunduz rolünde. Yeni eklenen mekanların tasarımı animasyonun teknik olarak ne kadar gelişmiş olduğunu gösteriyor. Her şey detaylı, iyi düşünülmüş ve küçük izleyiciler için izlemesi eğlenceli. Film, ötekilik, korku ve sosyal grupların dışlanması temasına çocuklar için anlaşılır bir hafiflikte yaklaşıyor. Ancak aynı zamanda yetişkinlerin düşünebileceği kadar zeki. Olay örgüsü açısından bu yine kapsamlı bir komplo ve Judy ile Nick'e yardım eden yeni komik kahramanların işbirliğiyle sırların ortaya çıkarılmasına yol açıyor. Sürüngen topluluğu şehir sınırlarından uzak tutulmalı ve Judy bunun haksız olduğunu düşünse de Nick bu durumdan nasıl çıkacağını düşünmeyi tercih ediyor. Zootopia iki saf bir zevk. Oscar ödüllü orijinali kadar heyecan verici. Tüm favori karakterlerimiz geri döndü. Tembel hayvan, Shakira tarafından seslendirilen Ceylan ve ilk filmin kötü karakteri olarak ortaya çıkan koyun Bellwether. İlk filmdeki yavaş hareketleriyle kahramanlarımızın sinirlerini bozan ve bizi güldüren tembel hayvan bu filmde de ortaya çıkıyor ve araba kullanmaktaki becerilerini ortaya koyuyor. Rally şoföründen farksız. Hızlı ve dikkatli. Zootopia ikinin eksi yönleri ise ana kötü karakterimizin kötü planı. İlkindeki plana çok benziyor. İkincisi tempo. Bazı sahneler o kadar hızlı ilerliyor ki bazen her şeyi anlamak için ikinci çift gözünüzün olması gerekiyor. Zootopia iki, Disney animasyonunun en yüksek kalite seviyesinde. İnanılmaz canlı dokular, son derece detaylı animasyonlar, çizimler, renkler, hayran kalıyorsunuz. Yüksek kaliteli bir devam filmi orijinalin güçlü yönlerini sergiliyor ama tematik olarak tekrarlanmıyor. Filmin mesajı açık. Toplum ancak insanların bilmediklerinden korkmayı bırakıp görüşlerini yeniden gözden geçirmeye istekli oldukları zaman değişebilir. Sonuç olarak bu sadece çocukların seyredeceği, ebeveynlerin sıkılacağı bir film değil. Ailecek izlenip keyifli vakit geçirilecek, üstün kaliteli, eğlenceli bir animasyon.